Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bilinmeyen bir saat toplama çıkarma işlemi göstereceğim. Bakın burada on üç kırk iki olarak bir saatimiz var. Biz buna bir saat eklemek istiyoruz. Ne yapacağız? Muhtemelen bazı kişilerin aklına gelen ilk çözüm artı bir gibi eklemek istiyorsunuz. Hani bu şekilde artı bir yapıyorsunuz. Maalesef bu şekilde işlem gerçekleşmeyecektir. Bizim bunlarda bir saat ekleyebilmemiz için arkadaşlar bir bölü yirmi dört dediğimiz zaman bir saat hızlı bir şekilde ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Diyelim ki yarım saat eklemek zorundayız. Ne yapacağız? Gene burada, e, aynı hücreyi seçtikten sonra bir bölü kırk sekiz diyerek yarım saati de ekleyebiliriz arkadaşlar. Bakın sol tarafta bir pasta grafiğimiz var. Ben bunu buradaki örnek için yaptım. Burada yirmi dört eşit parçaya bölünmüş bir çizelge görüyorsunuz. Biz burada bir saat ekleyebilmemiz için sanki yirmi dört parçanın bir bölüsünü ekleyecekmişiz gibi hayal edin arkadaşlar. Bunu şu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Yarım saat içinde sanki bu pasta dilimini kırk sekiz eşit parçaya bölmüşüz gibi hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde saati toplayıp çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdiki ipucumuz dilimleyicilerle ilgili olacak ve bu dilimleyicilerimize biz görsellik kazandıracağız. Bakın nasıl yapacağımıza gelin başlayalım. Şimdi diyelim ki kategori kısmımız bizim bunlarla ilgili olsun. Windows nokta tuşlarına bastığımız zaman bize emoji ve GIF penceresi açılıyor arkadaşlar bakın. Ve biz burada kategori belirleyeceğiz. Çok uğraşmadan ben size örneğin bir kalp kategorisi koydum. Belki sağlıkla ilgili olsun. Çok önemli takılmayın buradaki ürünlere. Ben hızlı bir şekilde örnek gösteriyorum sadece sizlere. Buraya geldim. Tekrar Windows nokta dedim. Bu da mektup tarzı, hediye tarzı bir kategori olsun. Ondan da birkaç tane ekledik. Tekrar Windows nokta. Bu da global dünya şeklinde bir işaret. Bakın bunları ekledikten sonra tablomuzu bir biçimlendirelim arkadaşlar. Tablo formatına çeviriyorum. Hatta isterseniz bunu buradan yok şeklinde de işaretleyebilirsiniz görselliğini. Ama artık tablo olarak biçimlenmiş oldu. Biz buradan bir dilimleyici ekleyeceğiz arkadaşlar. Artık dilimleyicimizin kategori tuşuna basınca eklenmesi gerekiyor. Evet bakın gördüğünüz gibi dilimleyicilerimiz simge şeklinde gelmiş oldu. Biraz şöyle açalım. Buradan sütun sayısını isterseniz üçe çıkartabilirsiniz. Dilerseniz bunu yüksekliklerinde ayarlayıp şu şekilde sanırım oldu. Şöyle yapabiliriz. Şu şekilde biraz daha açabiliriz isterseniz. Önemli değil. Görsellik için değil, ben size şu mevzuyu öğretmek için şu an zaman harcıyorum. Burada bakın kalbe tıklıyoruz, kalp geliyor. Dünyaya tıklıyoruz, dünya kategorisi geliyor. Hediyeye geliyor. Bildiğiniz üzere buradan da çoklu seçim yapabiliyorduk. Bunlar şimdiki konumuz değil. Ama bu görsellikleri kazandırarak raporlarınıza üst düzey etkiler yaratabilirsiniz.
Üst düzey bir ipucuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada nasıl hızlı sayı yazacağımızı göstereceğim sizlere. A sütunumuzda birkaç tane örnek sayı grubumuz var. Bunları B sütununda nasıl hızlı yazacağımızı göstereceğim. Ama ilk önce dikkat etmemiz gereken şey şu. Hücre biçimimizin, şöyle ipucumuzu da şöyle alalım. Hücre biçimimizin sayı olması gerekiyor. Sayı grubu olan olması gerekiyor. Bu ne demek? Hücrelerimizin olacağı grubu seçip bakın buradan sayıya çevirmeniz gerekiyor. Genelde kalmaması lazım. Şunu yazacağız. Bakın bir milyon için bir E altı yazıyoruz. E'den sonra yazdığınız rakam kadar sıfır gelir. Yani altı yazdıysak altı tane sıfır gelir. otuz dört bin yazacaksak otuz dört E üç yazıyoruz. otuz dört bin geliyor. Burada on iki, bin iki yüz için de on iki E iki yazıyoruz. Tabii ki bu küçük rakamlar için sıkıntı değil ama bizim için büyük rakamlar için bu gayet güzel bir ipucu. E beş yazıyorum. Bakın sayıyı elde etmiş oluyorum. Bir sonraki ipucuyla devam ediyoruz.